Evet arkadaşlar, bu dur arkadaşlar. Yes diyecek, yeah. Bu saçma oyunlar part 2 olacak ama kısa olacak maalesef.
Yes or no?
Çünkü bir dakika sadece.
Yes. Oh no.
Yeah. Yeah onu dedim. Ben iyilik yapmayı düşünüyorum. İyilik yapacağım ben ona. Asla. Asla. Next. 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 Sıra. Ha. Next. Para harcamam ben. Hadi ya.
Yes or no?
Yes.
Yes. Awesome.
Evet, birazdan bay bay diyeceğiz. Bay bay.